Türkiye'nin her tarafında şu anda özellikle sığ göller büyük bir sorunla karşı karşıya, ortadan kalkacaklar. Biyoçeşitlilik yok olmak üzere, kurumak üzereler bir kısmı.
Barajlar çekiliyor, göller kuruyor. Türkiye kuraklıkla karşı karşıya.
Ülke kavurucu sıcaklıklarla mücadele ederken kuraklık riski taşıyan 8 göl için acil eylem çağrısında bulunuldu. İstanbul'daysa su stoğu erimeye başladı. Barajlardaki doluluk oranı %50'ye kadar düştü.
Türkiye genelinde yaklaşık %26 geçmiş yılların normal değerlerinin altında yağışın azaldığını gösteriyor.
Yağış olmayınca elde kalan su azalıyor. O kalan su da buharlaşıp gidiyor.
Devamlı atmosfere su buharlaşarak gidiyor. Suyun buharlaşmasını azaltmanız gerekiyor. Yeraltı barajları gibi, yani buharlaşmanın azalmasını sağlayacak yöntemler denemek lazım.
Aşırı sıcaklar, yağışsız geçen günler, buharlaşma su seviyesini azaltıyor. Artan nüfus da az kalan suyu hızla tüketiyor.
İnsan sayımız artıyor. Mesela İstanbul'da 10 yıl kadar önce günde 2,7 milyon metreküp su verilirken şehre şimdi 3 milyon üzerine çıkmış durumda.
Nüfus planlamasıyla su planlamasını birlikte yapmak lazım. Aksi takdirde 10 sene sonra, 20 sene sonra birçok bölgede gerçekten ne üretim olacak ne su olacak.
Ürünler tüketiciye ulaşana kadar tüm üretim süreçlerinde su tüketimine neden oluyor. Deri ayakkabı için 16.500 litre, bir kot pantolonu içinse 18.000 litre su tüketiliyor.
Dokunduğunuz her şey için su kullanılıyor. Önemli olan artık şu, su çevrimini iyi ayarlamak, suyu bir kere daha bir kere daha kullanmak.
Her sektörde tüketilen su gelecekte altın kadar değerli olacak. Bu nedenle şimdiden tedbir şart.
Şehirlerde ve tarım alanda, özellikle tarım alanlarında bu suyu tasarruflu kullanması gerekiyor.
Hep tarımı konuşuyoruz ama sanayide de ciddi bir şekilde bilinçsizce kullanım var. Buna lüksümüz yok. Denizden tatlı su üretimini, içme suyu üretimini teşvik etmekte fayda var diye düşünüyorum. Artık buna mecburuz.
Kuraklık ve azalan su nedeniyle alınan tedbirlerden biri su kesintisi oldu. Birçok ilde susuz yaz başladı. İzmir Çeşme'de başlayan su kesintileri 12 ile yayıldı. Hatay'da ise son 65 yılın en kurak dönemi başladı.
İzmir değil, birçok ilin şu anda belki 10 gün sonra, 15 gün sonra başka illerinde bu kervana katılacağını düşünüyorum. Yani en az bir 5-10 tane il daha bu şeye kısa süre içinde katılacak.